Merhaba arkadaşlar. Şimdi M G H S pil değiştirme videosu yapıyoruz. Şuradaki düğmesine basıp kapağını açıyoruz. Şuradaki anahtarımızı çıkartıyoruz. Fazla zarar vermeden şu kısımdan şeyini açtırıyoruz. Çıt çıtlarından açtırıyoruz fazla hasar vermeden. Bu biraz hassas bir cihaz. Çatır çutur sökmeden önce şuralarını, özellikle şu kısmını gösterelim. Ve şu arka kısmında bir tane daha tırnak var. Gördüğünüz gibi. Bu böyle düşüyor. Gördünüz. Pilimizi çıkartıyoruz. Eski pili buraya atıp buradan yeni pilimizi alıyoruz. Eski pilimiz burada gördüğünüz gibi. Yeni pilimizi buraya koyuyoruz. Şu, şu ayrıntıya dikkat edelim kamerada. Gösterelim şunu. Şurada bir tırnak var, şey var. Ee, yer var. Bu pim şuradaki deliğe gelmesi gerekiyor. Şöyle özellikle netleştirip gösterelim. Şunun buraya oturması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olması için. Öbür türlü şey kırılabilir. Plastik kırılabilir. Tam birebir örtüşecek şekilde yaparsanız takarken şu özellikle şu noktaya temas edeceğiz. Göstermeye çalıştım şu metalin buradaki plastikteki yuvasına iyi oturması. Gördüğünüz gibi tırnak otur. Yalnız bu tırnak oturuyor. Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi şu önemli. Buradaki açıkları da fazla şey yapmadan, özellikle şurada bir açıklık kalıyor yine. Şurayı da gösterelim. Burayı da şöyle elimizle kapatıyoruz. Sonra bu şekilde takmış oluyoruz ve işlem bitmiş oluyor.